Trabzon Belediyesi görme engellilerin rahatlıkla yürüyebilmesi için kaldırımlara özel bir şerit koydu. Buraya kadar her şey güzel. Ancak o şeritlerin bitiş noktalarına dikkat edilmeyince bakın ortaya nasıl görüntüler çıktı. Trabzon'daki kaldırımlarda yer alan bu kırmızı bölüm görme engellilerin rahatça yürüyebilmesi için kondu. Görme engelliler kabartmalı bu bölüm sayesinde rahatlıkla yürüyebiliyor. Ancak şeritlerin son bulduğu noktalar oldukça tehlikeli. Bazı yerlerde bir duvarda bitiyor. O duvar da belediye binasına ait.
Yol yapılmış ama yanlış yapılmış.
Yolun sağ sol şeridi yok. Normal direkt gittiğin zaman yolda belediyenin zabıtanın duvarına çarpıyorsun. Yani nerede bittiğini kestiremiyorsun. Direkt gidip duvara çarpıyorsun.
Bir başka noktada şeridin bittiği yer görme engellilerin düşmesine adeta davetiye çıkarıyor.
Burası Trabzon yani, diyecek bir şey yok.
Engelleri ortadan kaldırırsak engeller kalkar.
Belediye yetkilileri şikayetler üzerine yoldaki aksaklığın giderileceğini belirtti.